2 metrelik bir yayın tuttu.
Evet. Evet balıkçı dostlar.
Yani yaklaşık 1,5 metre falan. Birazdan salımını yapacağım.
Gördüğünüz gibi. Evet balıkçı dostlar.
Oltamıza böyle bir balık düştü. Gümüş attıydık.
Oltamıza düşen.
Levreye gümüş attıydık.
Evet. Oltamızı yerinden sökecekti. Şimdi ben bunun her zamanki gibi
Evet.
salamını.
Balığımız 1,5 metre olduğu için suya geri iade ediyoruz.
Evet. Evet.
İlla 2 metrelik olsun dedi Tezcan Yavuz.
Evet arkadaşlar. Evet.
Evet Tezcan Yavuz, görüşlerinizi de alalım bu arada.
Evet. Oltayı yerinden söküyordu. Daha bunun daha güzel bir görüşü yok. Zillerimiz zaten çalıyor. Gecenin bir yarısı olmasına rağmen.
Evet, zillerimiz yani burada.
Evet, şu an gene bir tane daha dıngıladı ama nasip, bakalım hayırlısı. Evet. Herkese ne diyoruz arkadaşlar?
Tezcan Yavuz herkese rast gelsin diyoruz.
Rastgele.
Rastgele.
Evet. Hadi.
Mükemmel bir yayın salımı. 1,5 metrelik yayını saldı. Gitti abi. Şu livarın ipini çek de millet yanlış anlamasın. İpe bağlı falan zannetmesin yani.
He? <laughs> Ha, livar evet. Adem Bey tam noktayı yakaladınız. Evet arkadaşlar.
Evet yani.
Livarımız boş gördüğünüz gibi.
Levreye attık, yayın düştü baba, ne yapalım.
Yani. Ama güzel bir yayındı. Yakışan neyse o yapıldı.
Onu yap. Eyvallah.
Herkese rastgele.
Eline sağlık abi.